Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Yemeği yaparken, şeyimi yaparken, hazırlarken kapandı. Arkadaşlar kısırımın içini hazırladım, yaptım. Size de tekrar göstereyim. Soğanımı doğradım. Ondan sonra kavurdum. Salçasını falan her şeyini kavurdum. Bu denesini de attım. Böyle pişirdim. Böyle arkadaşlar. Şu an şişsin. Biraz kabarsın. İçine malzemesini koyacağım. Çünkü yaparken kameram durdu. Yapamadım. Sonra yani öbürleri duruyor ama yapamadım. Tekrardan biraz bir şeyler sildim. Ondan sonra kamerayı açtım. Evet arkadaşlar, böyle yani içine soğanımı doğradım, kavurdum güzelce yağına. Pul biberini, her şey baharatlan salçasını koydum, güzelce kavurdum. İçine de kısırlık bulgurumu koydum, karıştırdım. Az da bir su koydum. Şu an şişiyor bu. Ondan sonra göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi şu bulaşıklarımı yıkayayım. Çünkü ben biraz çektim. Çekerken tam bulaşıklarımı yıkıyordum. Kamera gitti. Orada yazdı ki şey dolu diyor. Ne diyor? Bellik doluymuş. Ne belliyse bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Ya ben bu kamera işine var ya anlayamıyorum. Nereden sileceğim? Siliyorum yine. Siliyorum yine. Nereden silinecek ben bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorsanız söyleyin bana ya. Bilenler varsa vallahi. Bilmiyorum yine mi gitti diye de ara ara bakıyorum ki gitti mi diye. Çünkü demin ki gitmiş, hiç haberim yok. Malzemesini falan koyarken hep size gösterdim ama yine de aynı yani dediğim gibi. Şu an pişiyor. Kısır yapıyorum. Arkadaşlar bana dedi ki abla dediler canlı yayında. Bize kısır yapar tarifesi verir misin dediler. Ben de verdim. Belki olur ya cahil çocuklar olur, gençler öğrenmek ister. O yüzden arkadaşlar ben de yaptım kısırımı. Herkesin kendine göre kısır yapışı vardır. Ben böyle diyorum arkadaşlar. Ben kısırımı, soğanımı kavuruyorum. Baharatlarını falan koyuyorum, bulgurunu falan koyuyorum. Öyle kavuruyorum. Ay su sıcakmış.
Şimdi de malzemelerimi çıkaracağım. Kıvırcığımı şunu babanım arkadaşlar. Tezgahını sileyim de. Evet. Kapandı mı diye de gözlüğüm ara ara da bakıyorum. Kapandı mı diye. Demin de böyle çekerken, çekim yaparken gitmiş kamera. Şey hemen çektiğim videolar. Of anam of. Anam of. Çok sıcak. Bugün biraz serin hava. Sıcak derken biraz serinledi. Gece de biraz yağdı. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Malzemelerimi yıkadım. Kıvırcığımı falan. Dereotumu, maydanozumu, yeşil soğanımı doğruyorum arkadaşlar.
Biraz daha kıvırcık doğrayayım. Kıvırcık az geldi. Evet arkadaşlar, kıvırcığımı doğradım. Şimdi bu biraz soğusun arkadaşlar. Soğumadı daha. O yüzden koymayacağım içine. Üf, baksana buharı yüzünden akıyor. Bu biraz soğuması lazım. Biraz da nar eşkisi. Az kalmış ama ne yapayım, koyacağım gene de. Baksana az kalmış. Bunun tadında nar eşkisi getirir arkadaşlar. Of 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 of. Bugüne bir de şey lazım olur. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bunu soğutacak. Bu biraz soğusun. Ondan sonra yapışını gösteririm arkadaşlar. Vallahi.
Soğusun. Arkadaşlar, bunun için yaparken görüşürük. Biraz bunun soğuması lazım. Evet. Ben deneyi pişiriyorum arkadaşlar. Böyle soğanla kavururum. Biraz beklesin, soğusun. Evet. Kısırımız soğudu arkadaşlar, denemiz. Boşaltayım. Ay, boşaltamıyorum ha. Yeşilliğimi de doğradım arkadaşlar. Salatalığımı doğradım. Bir soğanımı, maydanozumuzu doğradık. Üstünden aşağı aktarıyorum da geri buna boşaltacağım. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Bu taş gibi. Limonlar da. Limonlar çok sertmiş arkadaşlar. Ama hiç suyu çıkmıyor.
Vallahi suyu çıkmadı arkadaşlar. Ama nar eşkisi koydum ya. Nar eşkisi bunu eşkitir. Evet arkadaşlar. Görüyor musun değil mi? <laughs> Şimdi şu kabıma geri boşaltacağım. Çünkü bunda yoğuramadım, şey demedim, karıştıramam dedim. Çok da hızlıdı. O yüzden orada karıştırdım. Ona da boşaltacağım arkadaşlar. Evet şöyle. Şunu da. Evet arkadaşlarımız, kısırımız bu. Ben kısırı böyle yapıyorum arkadaşlarım. Başka yapanlar varsa onlar da vallahi öğrenirik nasıl yapıyorlarsa görürsek. Evet, benim kısırım böyle arkadaşlar. Ben bulgurumu pişiririm, soğanla kavururum, yaparım. Hadi bir de sizin yanınızda tadına bakayım şöyle. Ama çok nefis oldu. Buyurun gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar kısırımızı. Evet. Beğenmeyi unutmayın. Burada dursun, ben bunu devam ederim.
Bunu şuraya koyalım. Ağzını da kapatayım. Fırçayı kaldırayım. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Ben de bunlarımı yıkayayım. Yani limonlarda da iş yok arkadaşlar. Bunu da isteyen böyle yesin vallahi, yıkadım. Temizledim. Evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar olsun. Ben kısırımı yemeye devam edeyim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İzlerken de beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bugün benden canlı yayında arkadaşlarım kısır, teyze kısır yapar mısın dediler. Yaptım arkadaşlar. İzleyin, beğenin. Abone de olun ha.